Hepinize merhaba. Borsa, forex ve kripto hakkında daha hızlı bilgi almak için Instagram sayfasında H G V Trade diye aratabilir ve burada bizi takip edebilirsiniz. Özellikle hikaye kısmında arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi gün içerisinde borsa, forex, kripto hakkında size bilgilendirmeler yapıyorum. Aynı zamanda profilde hem Twitter, YouTube adresi hem de ücretsiz olarak katılabileceğiniz Telegram adresinin linki mevcut. Bunu kullanabilirsiniz. Bunun dışında h g v trade nokta com sitesine girip H G V Trade'in ne yaptığı hakkında burada detaylı bilgi alabilirsiniz. Bunun dışında bize ulaşmak istiyorsanız eğer en son kısımda, sayfanın en sonunda bizimle iletişime geçin bölümünde adınız, soyadınız ve e-postanızı yazıp mesajınızı bize gönderebilirsiniz.
Evet, hepinize merhaba. Bugün e, bir başka Wave eğitimi daha yapacağız. B T C üzerinden aslında yaptım bunu ama e, bunu hepsinde kullanabilirsiniz. Hepsinde aynı mantık ilerliyor. E, bir tane de gruba fotoğraf atmıştım. Şuradan fotoğrafı göstereyim, bakın şöyle bir çizim atmıştım. Şimdi bu çizimi bir de size video olarak anlatayım. Wave'de trendi nasıl takip edeceğiz? Ee, yani yukarı yönlü veya aşağı yönlü bir trend oluştuğu zaman bunu nasıl takip ediyoruz? Onu göstereceğim. Ve özellikle kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Pozisyonda kalmak, pozisyonu devam ettirmek veya tekrar alıma girmek için bu e, seviyeleri, burada bahsedeceğim seviyeleri kullanmanızda büyük fayda var. Hemen B T C üzerinden konuşuyorum. Tekrar söylüyorum, bunu sadece B T C için değil, borsa, forex ve kriptonun hepsinde kullanabilir, uygulayabilirsiniz. Alsat tavsiyesi olarak görmeyin. Her zaman söylüyorum, bu bir eğitim. Bu eğitimi e, daha iyi, daha faydalı hale getirmek için eğitim amaçlı çekiyorum bunları. Bunu unutmayın. Şimdi Wave'i açıyoruz önce. Sadece Wave üzerinden konuşacağız ve yapacağımız ilk şey B T C üzerinden bakıyorum. Saatlik, dört saatlik de bakabilirsiniz. Ve trendin değiştiği yerden bakacağız. Yani burada mesela trend değişimi tam da şu bölgede oluşmuş. Siz mesela dört saatlik takip ediyorsunuzdur. Spotta takip ediyorsunuzdur. dört saatliği açtığınızda trendin değiştiği bölge burası mesela. Buradan takip edebilirsiniz aynı şekilde. Ben şimdi bir saatlikte göstereceğim. Ve bir saatlik üzerinden şurada gruba attığım fotoğrafta ne demek istediğimi birazcık daha yavaş ve detaylı anlatacağım. Şimdi İlk yapmanız gereken şey e, trendin değiştiği bölgeyi belirlemek. Şimdi önce trendin değiştiği bölgeyi, şu beyazları kaldıralım. Daha netleştirelim, daha yavaş gidelim. Bunlar değişecek arkadaşlar. Bu beyaz olarak şu an kaldırdıklarım değişecek. Yeni bir e, yapı gelecek size. Şimdi önce yavaş gidelim. Trendin değiştiği yeri, bölgeyi belirliyoruz. Bizim trendimizin değiştiği bölge için şöyle bir dikey çizgi çekelim. Şöyle dikey bir için tam bu bölgede bizim trendimiz değişti. Şimdi trendimiz değişir değişmez. Bundan sonra takip edeceğimiz şey şu. Burada bakın test ettiği yer, yeşili test ettiği yer. Trend değişti. Yeşili test ettiği yeri gördük. Tam da şu bölgede test etti bakın. Şu bölgede biraz daha genişleteyim. Şöyle açayım. Bakın burada trendi test etti. Daha doğrusu yeşili test etti. Buradaki önemli kriterimiz şu an bizim için yeşil. Şimdi bunu test ettiği andan itibaren yapacağınız şey bu testin hemen öncesine gidip buradaki yükseği belirlemek. Yani trend öncesine denk gelebilir. Fark etmez. Burada trendin yükseğini belirlemek. Şimdi trendin yükseği şuradaki kırmızı mumun tepesi. Hemen elinize bir çizim aracı alıyorsunuz. Test etti. Şuradaki noktaya tam getirdim. Milimetrik getirmeye çalışalım hatta. Şöyle tam getirmeye çalışalım. Büyüsün. Trendi bu şekilde takip edeceğiz. Ne yapacağız peki? Bakın bu yükseğe getirdik. Test etti. Burada işleme girmiyorsunuz. Bakın buralarda işleme girmiyorsunuz. Şu bölgelerde işleme girmiyorsunuz. Artık sizin için yukarı yönlü trend için kırk üç bin sekiz yüz otuz sekiz seviyesi önemli nokta. Tabii burada şöyle durumlarla karşılaşacaksınız. Bunu unutmayın. Bakın yukarı attı ve tekrar aşağı geldi. Burada ne yapabilirsiniz? Burada yukarıda kapanış yaptığında işleme girersiniz. Stop bölgesini nereye belirlersiniz? Yine kırk üç bin sekiz yüz otuz sekiz olarak belirlersiniz. Yani stop bölgesini bu bölge olarak seçersiniz. Burada tabii ki riski göze almak gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi stop olduğunuzu düşünelim. Aşağı geldi. Tekrar yukarı çıkıyor. Kapanışları baz alın. Bakın şurada yukarıda kapanış var. Tekrar giriş yaptık diyelim ki. Ve bunu unutmayın. Burada riskler olsa bile biz büyük bir çıkış yakalamaya çalışıyoruz. Ve tam da buradaki mumda yukarıda kapanış yaptı. Ve buradan yukarı yönlü trend gitmeye başladı. Şimdi devam ediyoruz. Burada yaptığımız mantığın aynısını yapacağız. Yani yeşili test ettiği bir bölgeye geleceğiz. Bir direnç belirleyeceğiz. Burada yukarı yönlü trend başladı. Gidiyoruz. Yukarıda neresi var? Test ettiği ilk bölgeyi buluyoruz. Şurası bizim için test ettiği bölge gördüğünüz gibi. Geldim burayı belirledim ben.
Diyelim ki daha önce işleme hiç girmediniz. Trend başlamış. İlk defa gireceksiniz. Mesela burada yakalayamayan biri için diyelim ki trendi burada gördü. E baktınız burada girsem mi girmesem mi diye düşünüyorsunuz. Ne diyorum? Bu bölgeden geriye doğru gidin, yükseği bulun. Bakın tuttum, götürdüm. O test bölgesinin gerisindeki yükseği buldum. İşaretleme yaptım. Şöyle tam üstüne gelsin. Şimdi devam edeceğiz. Neresi? Burası bizim test bölgemizdi. Şöyle biraz daha milimetrik yapıyorum. Daha iyi görün diye. Artık burada trend yukarı yönlü olsa bile test etti. Burada işleme girmeyeceksin. Ha, girmek isteyen yine girebilir. Girdiniz. Burayı direnç olarak kullanırsınız ama bakın burada aşağı sapmalar oluyor. Trendi burada bekliyoruz arkadaşlar. Geldi, tekrar aşağı indi. Devam ediyoruz. Bakın burada yukarıda kapanış yaptı. Bakın burada yukarıda kapanış yaptı ama ne diyorum? Giriş yapsanız bile stop noktanız kırk sekiz bin beş yüz bir olacak. Burada tam bu giriş yerinin üstündeki kapanışlarda burası sizin için stop olacak ve stop olduk burada. Devam ediyoruz. Bir stopumuz daha var. Geldik, bakın burada yukarıda kapanış yaptı. Burada bir daha işleme girdik. Şimdi bir, burada bir daha işleme girdiğimizde hala şuradaki test noktası direnç üstüne attı. Buradan devam etmeye başladık. İşlemde kalmaya devam ediyoruz. Bakın devam ediyoruz işleme. Teste kadar diyoruz hep. Geldim. Şimdi burada test ettiği yeri arayacağız. Test ettiği yer neresi? Bakın burası test ettiği yer. Şimdi aynı mantık bu defada ne olacak? Buraya gelecek. Test ettiği yer, böyle gösteriyorum. Burada test etti. Bunun gerisinde yüksek arıyorum. Neresi yüksek? Burası yüksek şu an. O zaman benim için artık elli bir bin dokuz yüz yediyi aşmadığı sürece ben bu işleme girmeyeceğim. Ne yaptık? Bakın görüyorsunuz. Burada işleme girdim. Burada işleme girdim. Üstünde kapanış yaptı. Yani hocam işlem aktifken gireyim mi? O sizin kararınız. Ben tercih etmiyorum. Kapanışı yaptı. Burada işleme girdik. İşlem devam ediyor bakın arkadaşlar. Yukarı kadar gitti. Test bölgesi. Buyurun. Hemen test bölgesine getirdim. Test bölgesi. Ve ne yapıyorum? Test bölgesinin gerisindeki yükseği buluyorum. Neresi? Şurası. Şu an şu bölge yüksek. Tekrar burada işleme girmek isteyen biri varsa şu oku da buradan getirelim. Bakın burada test etti. Bir önceki bölgeyi buldum ben. Tam yaklaştıralım. Otur, otursun oraya. Burada işleme girmek isteyen kişi ne yapacak? elli beş bin yedi yüz kırk iki seviyesini bekleyecek. Peki olmuş mu? Bakın üstünde kapanış ve düştü. Size küçük bir ipucu vereyim. Genelde bu direnci önceki pozisyonları hatırlayın. İlk açtığında geri dönüyor. Bakın ilk açtığında geri dönüyor. İstiyorsanız şöyle geriye gelip gösterelim. Nerede vardı? Mesela şurada Bakın şurada test ettiğinde burada aşmıştı, geri gelmişti. Aynısını burada da yaptı. Bakın şurada yukarıyı aştı ve geri geldi. Demek ki ilk çıkış değil, ikinci çıkışta girmek daha mantıklı. Yani ilk gitti, geri geldi. Hala bekliyoruz ve şu an Bitcoin'in son durumundayız aslında. Şu an mesela kriptoda, Bitcoin'de işleme girecek olan biri varsa mutlaka ve mutlaka ne olması gerekiyor arkadaşlar? Bir defa şunun üstüne atması lazım. Burada bir kapanış görmemiz lazım. Bu kapanışı gördükten sonra biz bir seviye konuşabiliriz. Ve genelde ne diyoruz ya? Bir kere çarpıyor, geri geliyor. Yani bunu yapıyor daha önceden. Defalarca gördük. O zaman burada da ne yapacağız? İkinci kez eğer üstüne atarsa burada işlemde olabiliriz. Stop seviyemiz elli beş bin yedi yüz kırk iki olur. Ama bu aşılmadığı sürece bu defa trend yönünü ne tarafa çevirecektir? Aşağı. İlk destek noktamız neresi olacak peki böyle bir durumda? Tam da bu kırmızı bölge. Yani elli üç bin dört yüzlü seviyeler bizim için burada stop noktası olacak. Bu trend mantığını her yerde kullanabilirsiniz. Sadece Bitcoin için konuşmuyorum. Size gönderdiğim şu grafikte de aslında bunu anlattım. Bakın. Hatta buradan anlatayım. Bir kez daha o aşmaları tekrar görelim. Bakın yaklaştırıyorum. Demin çizdiğim seviyelerin aynısı çizim var burada. Bakın görüyor musunuz? Test noktasından sonra bir kere aşmayı denedi. İkinci de geçti. Bakın bunu unutmayın. Bakın test noktasından sonra bir kere aşmayı denedi. Şu bölgede ne yaptı? Sonrasında açtı. İkinci kez yaptı bunu. Devam ediyoruz. Bakın test bölgesi aşağı geldi. Bunu ilkinde açtı. Ve şu an burada mesela aşağı test etti ve bir kere açtı, geri geldi. Demek ki genelde bir defa aşma bizi riske sokabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bir tek burada bunu yapmamış. Bunun dışındakilerde bir defa test ediyor. Şu an ben kriptoda artık diğer grafiğe geleyim. Artık ben Bitcoin'de nereyi bekliyorum? Burada elli beş bin yedi yüz kırk iki aşarsa o zaman ben yukarıda bir seviye beklerim. Uzun vadeye açalım. Uzun vadede önümüzde bir yer var mı? altmış bin seviyesi var. Oraya kadar gider mi bitmiyor, bilmiyoruz. Orta vadeyi açtım. Henüz burada bir seviye yok. Kısa vadeyi açalım bakalım. Kısa vadede elli altı bin üç yüz altmış seviyesi şu an önümüzdeki ilk bölge olarak görünüyor arkadaşlar. Wave'i kullanırken lütfen bu yöntemi kullanın. Ee, işleme girerken sadece bu yukarı yönlü trend olduğuna bakmayın. Dediğim gibi bu şekilde dirençleri belirleyin ve o diren, o direncin aşılması. Hatta burada şu da yapılabilir. Mesela ilk testten sonra geri döndüğüne dikkat edin. Yeşile kadar geliyor. Şuradan göstereyim. Bakın çarptı, yeşile kadar geri döndü. Daha önce başka bir yerde var mıydı? Şurada vardı. Bakın çarptı. Yukarıdan sonra yeşile kadar geri döndü. Aynı şekilde yukarıda çarptı ve yeşile kadar geri döndü. Bunları da kullanabilirsiniz ama öncelikli yapmanız gereken şey bu yöntemi kullanmak.
Ben açıkçası Wave'i aktif kullandığınızda çok rahat bir para kazanma veya trendin yönünü belirleme noktasında ustalaşacağınızı düşünüyorum. Ee, şu an e, artık B T C için yukarı yönlü gidebilir dememiz için elli beş bin yedi yüz kırk iki yedi yüz kırk beş seviyelerini şu son bölgeye göre görmemiz gerekiyor. Bu seviyeyi görebilirsek tekrardan bir seviye konuşuruz. En sonki test bölgesi ve yüksek bu bölgede bulunuyor. Hem izleyelim hem de bunu Wave'in diğer paritelerde de görüntüsüne uyarlayalım arkadaşlar. Soracağınız şeyler varsa yine gruptan bize sorabilirsiniz.